Nesi orada? Gelin bakayım.
Skin the color of bark. Clothes smelling like trees, digging my earth from my roots and weeds. My truth bleeds right back in my arm.
Ayıpsın koçum. Şimdi bakalım bekleyeceğim. Bak bak.
All I
Hayırdır kardeş, sen kimin ekibine su atıyorsun? Oy çok fena vurdum, yürü. Hayırdır lan? Yat lan aşağı. Dostlar merhaba ekip olarak e, Tokilere bir inelim dedik. Bu arada canlar bayağı inen keklik var. Şurada bir silah bulur isek eğer direkt şaplığa vuralım diye düşünüyorum. Aha.
Silah mı o? Aha silah buldular.
Silaha bak ya, tekli verdi ya.
Abi
Gelen var gibi. Bunu alın. Gel bakayım koç.
Benim silah.
Canlar şu yandaki ev alalım, yürüyün. Bence
Beş A C P verebilecek var mı?
yok, yürüyün. Şu yana alırız, şu yana alırız.
kırk beş kırk beş kırk beş.
Gelin gelin. Kat öyle.
Nasıl geçmişsiniz oraya?
Bu kadar basit. Nice'ız.
Ha dur dur. Bir dakika bakayım.
Abi school'dan sıkıyor bir tane.
Aha.
Oy school'dan sıkan var. Yat lan aşağı.
Evet abi.
Keklik. Okula mı bas bassak acaba?
Parmak.
Görürse de şaplığa vuracağım ya. Yürüyün. Arkayı kesiyorum ben.
Smoke var.
Yürü yürü yürü. yürü. Smoke atsanız iyiydi de. Yo bu hizadan gidersek doğru. Ki bina var, görmüyorlar bizi.
Smoke var.
Deniyorlar beni. Hı?
Kit var mı?
Yok abi benim
Çıktım bayağı koruma ateşi açtım.
Kitiniz var.
Rezon.
Yok abi benden hiçbir şey yok.
Baydım.
Adam var.
Ceylan diye birini baydım Toki'den. Hadi bakın kurtar.
Ben yukarıdan görebilirim.
Evet görebilirsin. Bomba olsa alırdım bunları ben.
Abi beni gel. Şevki abi başka yönden deniyor.
Arka arka taraf mı?
Abi sağdan sıktı hayır. Kadir abi sana geliyor. Geldi abi.
Olmaz lan.
Geldi durun.
Tamam.
Aldım. Bitirdim birini. Yukarıdalar mı? Yukarı gelin.
Buna bot mu öldürecek?
Ben en tepeye çıkayım da bir yargı modunu yapayım canlar. Nerede bunlar?
Şurada birisi.
Ay!
Herhalde.
Toki rushlıyor bizi.
Oynayayım ben de.
Dur dur Toki rushlıyor. Alıyorum. Aldım. Uy çıktım aşağı, Toki'dekini de aldım.
Biraz dur.
Başka biri vardı, rushladım. Dikkat, bomba olsa şaplak yapacağız.
Ne?
Yürü abim, çıkacak vuracak direkt. Arkadan araç geliyor. Araç araçı geliyor, vurun. Vur şunu.
Biliyorum ben yaptım.
Lan vur şunu, can canı var lan. Bir tane vuramadınız mı la?
Adama head vurdum ya. Adama head vurdum ya.
Abi bayağı vurdum lan. Vallahi ölmesi lazım ya.
Kanka benim için onu.
Ne ballı adam kardeş ya.
Adam balabana tek attı.
Aa orada o pusuyor pusuyor pusuyor.
Info abi, info.
Şurada pusuyor ağaçta ağaçta.
Aa dur alacağım onu.
Bastım ben.
Ağaçta mı alıyorum? Hayırdır kardeş, sen kimin ekibine pusu atıyorsun? Nerede lan? Kadir'i bitirmesinler, sık sık sık.
Böyle abi aldılar beni.
Ya var ya. Tut tut benim atam ya.
Bende de mermi kalmadı. Ben gidemem, ben ölürüm hemen. Alıyorlar. Ben bayağı açayım.
Yani yok.
Bizi hayır zıplayamayız ki yandan.
Abi ben... Abi bak biri tam şurada pusuyor bak. Aynen. Tam orada pusuyor.
Bir tane daha var.
Smoke yok abim yani.
Bana bana bakar mı? Bana info at, geleceğim kadar abi.
Atakan.
Atakan da düşmüş mü?
Şevki abi koşalım mı?
Gel şuradan.
Ne abi?
Gel şuradan. Gel şuradan. Gel şuradan.
Ha gel. Gelemem.
Abi izin vermez. Adam bekliyor oğlum oraya.
Ya abi bunlar tam bot ya ya. Hemen beş oynuyorlar ya.
Pislik yapıyorlar. Pislik. Biz de pislik yapacağız artık bu saatten sonra, yapacak bir şey yok. otuz sekiz tane beş elli altım kaldı.
Eğil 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 eğil.
Mahmut.
Nasıl bitmiyor ya? Nasıl bitmiyor?
Mahmut eğil Mahmut. Eğil Mahmut. Ay bunlar fena sıkıyormuş be.
Buraya yatmış, yatmış, şuraya yatmış, yatmış, yatmış.
Dur.
Burada bak, şurada yatmış.
Biliyorum. Aç yok dur. Canım bir gıdım. Pislik yapmak için oynuyorum.
Mahmut şu arkadaki evden girip skula girip buradan doğru gidebilir misin bana?
Şeyinden değilim. beş elli altım yok ya. Atakan tutabilecek misin sen?
Camdan gir. E, camdan gir bak, school'un içine camdan gir, şuradan gel.
Camdan
Ben yana
Mahmut
girersin abi.
gidersem direkt beni vuracak.
çok arkadan dolanma. Oğlum çok arkadan dolandın ya.
Aya tamam tamam aldı aldı almadı. Ama oğlum ne yapsın adam?
Alamadı, alamadı. Çok arkadan dolandı.
Hayır hayır. Zaten doğrusu bu.
Abi o şuradaki camdan girecekti abi.
Doğrusu bu. Vururlar bak. Vururlar.
Camdan atlayasıya kadar kaç mermi yerim ben oradan.
Abi Kadir abi sen niye öyle?
Şevki abi bence sen çok iyisin.
Oy iki tane H S vurdum. İki tane H S vurdum. Kaskı yoktur diye düşünüyorum.
Şimdi Atakan oradan o camdan atlayasıya kadar beni vururlardı.
Benim de kaskım baya kötü.
Öldüm sen de abi.
Pisliğe pislik oğlum.
Yok mu be?
Ya hadi be.
Abi yerde sadece ateş şeye gözüküyor biliyor musun ya?
Mahmut yedi tane beş elli altım kaldı. Aha. Arkadakiler ses yaptı.
Olsa canı biraz alır da.
Abi yedi altmış iki oynuyorum. yedi altmış ikiye geçiyorum. Keşke niye dört.
Abi bir tanesinin sadece sıfır şeye gözüküyor.
Şevki abinin mermisi kalmadı.
Bak hele şu botlara ya.
Oğlum pisliğe pislik ben de yapacağım.
Ulan gözü patlıcan ya.
İki sene daha açı vermem ama soldan başkası gelirse sıkıntı tabi.
Ha oraya bot geliyor. Onu vurma, onu vurma. Bekle.
Dur abi niye bak. Bekle bak. Ne yapıyorum? Onlar baydan vur.
Smoke olsa sıçacağım ağızlarına da.
Adam vurdu ki.
Bak bak.
Ha bak.
Araç mı geldi?
Şunu vursana. Sağ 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 sağ.
Kanka niye arbalet atıyor?
Ah, başka yerden geçirdiler herhalde. Yok Mahmut mu orada? Aferin. Şimdi arkadaşı ona koşacak. Bekle, koşmayacağım mı sen ona şimdi?
Mahmut.
Mahmut sen sağdan, ben sağdan soldan diyeceğim de yok. Ee, sıkıntı olabilir.
Bak Mahmut.
Oraya arbalet atabilirsin abi. Birazcık
Bak orada.
Oy, çok fena vurdum, yürü.
Yatıyor da.
Hayırdır lan?
Be.
Şu abi fıstık gibi lootladı yani, ne yalan söyleyeyim. Abi sana salarım
Her yeri lootlamış.
Allah.
ben. Salarım ben sorun yok.
Ya ya Mahmut her şeyi bana veriyor zaten. Yürü abi.
Nedir lan Mahmut lan? Hayır.
Oy, dropta biri var ha. Kesin biri var. Aa, dur. Drive yapamayız. Dur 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 dur. Kaç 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 kaç. İki kişi olduğumuzu anladılar. Yürü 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 yürü. Sağda adamlar var. Oh oh oh. Ah ah ah. Efsane bot. Şaplak vurma vakti geldi. Aha burada adam burada. Baydım birini.
Abi.
Oğlum hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır Şevki Özcan geldi ha koç.
Hayırdır lan? Sakın yok.
Dikkat et, karı var.
Abi çok ya. Abi bence arabaya binek geriye bakmak lazım.
Bayağı vurdum soldakine. Dikkat.
Evet abi arkamızda var.
Medkit'i basıyorum. Smoke var mı? Smoke. Smoke var mı? Çok geriye çıkma, her yerdeler. Smoke'la bizi. Ulan var ya smoke var, hala smoke atmıyor musun? Ne? Nasıl bir isim lan? Sol açıldı. Yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü.
Araçla gitseniz çok daha iyi.
Dur, dur, dur. Abi pislik yapacağız ya. Yeleğim yok ha. Bunlara kıl oldum abi. Ya öleceğiz.
Araçla bence kaçın.
Abi gel Şevki abi gel. Geleyim at.
Yürü gel şuraya gel. Şuraya gel. Araca araca al.
Abi buraya tam.
Attım oğlum, bir şey görmüyorum ben.
Bence direkt kaçın. Bir şey diyeyim mi? Direkt sıfır parasını alın.
Şey yelek melek almadım ha.
Aa kaskım yok dedim. Abi ben orayı unutmak bence abi.
Şurada adam var mı arkada? Dikkat. Arkalandılar herhalde. Araç geldi geldi. Bir dakika dur. Bir dakika dur. Hazır. Sık. Selamünaleyküm. Ulan var ya önüme göster. Helal olsun. Ya el teknikal beş elli altı atlayış yok.
Bunlar abi bunlar biliyor.
Arkadan gelebilir, dikkat.
Abi bence direkt direkt mermileri alalım. Başka başka o diğer team.
Tek ha tek. Niye söylemiyorsun?
Sürem ben. Şuraya alıyoruz. Oy Allah, niye oyundan lan?
Kadir abicim için gittim abi.
Dikkat.
Yardıma giderken beni de bekler.
Lan sağdan abi. Kolsuz adam vuramadın. Bak şimdi nasıl vuracağım seni. Bak şimdi nasıl vuracağım seni koçum. Hayırdır, bir tane yedin mi babuş? Afiyet bal şeker olsun efendim. Birazdan diğeri geliyor hemen. Granit mesafesine girer miyiz? Girmeyiz. Ama şuradan aferin. O gecem geçmiş olsun babuş. Yedin mi? A V M'si var ha. İki tane yedi emirimde can dolduruyor şu anda. Ee, smoke var mı bu arada?
Smoke abi hepsini sen aldın. Üç tane smoke vardı.
He, bende miymiş? Tamam. Rahatına bak o zaman.
<laughs>
Ustum yok lan.
Yok abi.
Böyle bir şanssızlık olamaz. Sen sık oradan ona. Sık oradan ona.
Ya abi sıkı gö gö- gösterdikleri gibi gidiyor.
Ay! Rahat ol. Bir çıkarırsa bak Şevki abin tepeye çıkıyor bunlar. Uzağa gitti gibiler. Ay bir tanesi sağda duruyor.
Abi şu sis var ya şu sis.
Babu çok gösteriyorum, vurur musun? Aa, silahına vurdum işledi, gördün mü Mahmutcan? Silahına vurdum.
Abi bizde, bizde o kadar detaylı göstermiyor.
Ha anladım. Silahına vurdum ha.
Hadi.
Vay Allah'ını seveyim.
Abi
Bence abi oyna abi.
Diğeri yana mana gitti ha. Yürü.
Ya yok abi biliyor musun?
Abim ben geliyorum oraya. Onlar kalabalık olabilir.
Aa.
hep aynı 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 açıdan gösteriyor.
Oğlum A V M'si var dedim sana.
Aynen.
Bir Atakan. Ah be Atak şey Atakan diyorum.
Aynen Mahmut.
Abi ben cover'ım bu arada.
Şşş dur. Boost'un yok değil mi senin abi?
Tek bu adamlar kalmadı bu arada, dikkatli ol.
Şşş dur. Hayır dur. Mahmut'u kurtaramayacağım ya. Orada alamam ben biliyorum. Hepsi kesiyor ya, pusu kurmuşlar. Bir tanesi tam sağa açılmış, smoke atmış.
Bunlar tek.
Smoke atmış, yana açılmış. Ben gittiğim anda açıkta direkt beni vuracaktı. Ben biliyorum bu yaptıklarını. Bunlar dörtlü ekip herhalde. Bak bir tanesi de burada. Vay dingilafı sikinyo. Selamun aleyküm babuş. Ne yapıyorsun? Güzel giriyorsun ha.
Abi bence sen vur. Aynen.
Güzel vuruyorsun ha. Güzel gidiyorsun ha. Vay aslanım benim. Gördüm. Vay aslanım, bir tane Y S yedin mi? Diğeri nerede lan?
Abi ben mutluyum. Sen istersen bir git kitleri mitleri al.
Dur. Lan burnuna vurdum. Diğeri nerede? Diğeri. Anladın mı? Koşu yoluna hissederek. Ama ben de sizi geçirirsem bekle. Siz şöyle şuraya bir bakın. Lan! Oy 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 oy.
İyi.
Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Abi ne yaptı öyle?
Dingala fisikinyo yaptım abim.
Refleks refleks.
Oğlum benim ekibimi bitirenler yaşayamaz.
İngiliz V üç.
Evet, versiyon yedi.
Refleks az önce refleks.
Versiyon yedi, versiyon yedi.
Kulaklığına kurban abi, kulaklığına kurban, kulaklığına.
Dur.
Nesi orada? Uç bakayım.
Oy.
Şevki abi ne yapıyorsun? Şevki abi hileyi aç konuşsun.
Hayırsın koçum.
Hileyi aç konuşsun Şevki abi.
Hayırsın koçum. Benim ekibime şekil şukul yaptılar.
Şevki.
Şimdi de
Evet.
Şevki abi alan da sana şekil şukul yapacak şimdi.
kaçmaya çalışıyorlar.
Alan da sana şekil şukul yapacak.
Yapsın bakalım. Bekleyeceğim. Bak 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 bak.
Alana, alana gir, alana gir.
Hadi bakayım güle güle.
Abi öldün ha. Allah.
Yapma lan. Yapma.
Abi kit bas kit kit.
Haydi abi, oyun gitti.
Bir tane kit basacağım.
Yok be.
Ee, gitmeyebilir. Hadi.
Ya gitti gitti ya gitti gitti.
Hadi. Hadi be.
Hadi.
Olamaz be.
E, biz sana dedik alana gir dedik sana.
Olamaz.
Biz sana dedik de alana gir.
Abi yarım saniye kiti önceden bassam bir tık belki dayanırım ama olsun.
dokuz
Benim
Abi alacağım ben videoyu.
iki bin üç yüz beş hesap.
benim ekibimi bitirdikleri için
Hayda.
Şevki abi bir şey söyleyeceğim.
onlara güzel ceza verdim. Hı.
Bence güzel el çıktı yayınlar.
Tabii ki de yenilince çok güzel bir oyun oldu bu.
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı leş abi toplam.
Dostlar toplamda on altı leş aldık. Çok bir kilimiz yok ama bayağı bir aksiyonlu geçti. Ee, Kadir Atakan'ın öcünü aldık. Hatta ee, Mahmut'un da öcünü aldık. Mahmut'u bitirenleri de direkt bitirdim. Alanı öldüm ne yazık ki. Win'i alamadık. İkinci olduk ama bu videoyu paylaşacağız. Ekibimin eline koluna sağlık. Çok güzel oynadılar gerçekten.
Abi.
Senin de abi eyvallah.
Sağ olun canlar. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Have you ever felt? Are you listening? Damn. Uh. Yeah. Uh.